Arkadaşlar ben Fırat. Bugün sizlerle beraber Denizler Birliği'ni kurmak için Suriyeyle kaldığımız yerden devam ediyorduk. En son çok büyük fetihler yapmamıştık ama bu bölümü artık ne yapacağız? Irak'a dalacağız. Eğer zamanım kalırsa Irak'a dalacağım. Oha. Aha. Dur şurada biraz şey olsun. Güzel olacak da şöyle bir bas. Dur lan, Paris düşmüş. Aa, Paris almış Almanlar da ne? Dur şu an benim Almanlardan almam gereken bir toprak yok değil mi lan? Almanya değil de. Ya mı? O toprak için mi yapıyor beni ya? Ama.
Fırat, Antep fıstığı yiyecek mi oğlum?
Şimdi o zaman ben ne yapayım? Öyleyse ben artık biraz daha tur geçeyim. Şöyle sınırlarımı dizeyim ordumu. Şöyle bir ne olsun işte olsun bir 150 bin olsun az daha. 150 bin, 150 bin, 120 bin. Ne oluyor bakalım. Şu an Rusya-Çin savaşı oluyor. Rus-Çin savaşı yani bunu kim kazanacak bu önemli de. Ben şu an Çin'in kazanmasını istiyorum. Neden diye soracak olursanız. Çünkü Çin savaşı kazandığında bayağı Rusya güçsüzleşiyor. Rusya'nın güçsüzleşmesi benim işime gelir. Çünkü gördüğünüz gibi almam gereken en tehlikeli topraklar Rusya'nın. Şu topraklar. Zaten en büyük kaçıncı? Şurada. Rusya topraklarını Kırım'ı falan almam lazım. Bunlar belki topraklar, özellikle de şu Sevastopol'la. Şimdi hadi ya 130 yeter. Şuradan açalım istihdam edilebilir nüfusa. Bak buradan bayağı olmuş. 4005 Quebec, Suriye. Herkes puanı da yok. Eksiye düştü ya para. Neyse. Zaten oradan yapmak lazım. Şimdi hemen şu anda topluyorum ordumuzu. Şimdi bayağı sıkıntı olacak. Kaç ordum var?
Bakalım başkentimize yolluyoruz bütün orduları da. Daha sonra da böyle şu ordu bayağı büyük bir sıkıntı olacak gözüken de neyse. Şuraya yolla. Başkentlerine bir ordu basalım. Daha basamıyor zaten ordu. Ama hızlı geliyor. 25.000 ne demek ya? 25.000 her birine bir 6 bin veriyor. 6.005, 6.400. Tamam. Güzel güzel 6.000 falan bölüştürdün. Ha, hala geliyor mu lan ordu arka? Ama ortadan gelen orduymuş la. Neyse şu anlık kalsın bu ordu. Savaşını ilan edeyim. Bunu böyle, bunu böyle. Şununla da bir tık oynama. Böyle daha iyi oldu. Şimdi bunu böyle, bu böyle, bu böyle. Tamam. Düzenli ilerlemek istiyorum. Diğer türlü biraz sıkıntı olur gibi. Şuraya şöyle. Şöyle şuraya bir 2000 yolla. Sen şöyle, sen şöyle, sen de şöyle 2. Sen de şöyle git. Hadi orayla da olsun. Neyse. 900. Şimdi bir bakalım. Artık bitti zaten. Ama benim de öyle kaldım ya da. Hatta daha bayağı vallahi. Daha 5 dakika falan olmuş. Şimdi bütün orduları şöyle yollayalım, orada birleşsinler. Şu an yolladığım toprağı almama gerek yok ama ben sırf almak için de olsa aldım. Şunu da şurada bir dağıtsam mı diye düşünüyorum. Orada dağıt. Ekonomim çok da bir şey değiştirmeyecek amadır. Şöyle bütün nüfusum bir toplansın. Orduyu dağıtacağım artık da. Dur, kuvvet gerekiyor mu bana şekillenmek? Gerekmiyor. Acaba Mısır'a mı yollasam bu 15.000 de yok be. Baya sıkıntı olur o. Dur, Türkiye ve benim ara baya kötü bunları. Dur, şu an benim Türkiye'yle aramın uçması lazım.
Yani bana göre peki ya ben şöyle şu an şu savaşta şöyle çağırayım. Hadi bakalım. Fas. Fas, Fas, Fas. Ben barış yapsam olmuyor mu yani? Şimdi bir de şu orduyu dağıtayım ya ben. Dağıt, orduyu dağıt. Diplomasi, ilişki gelişti, savaşta olduğu kimse yok. Adamın sicili temiz be. Şimdi, bütün topraklarını alamıyorum ama. Dur o zaman şöyle bir topraklarını alayım. Güzelliğimi bozmayacak şekilde. Şöyle alacağım da. Heh. Yok be. Böyle ikinci bir savaş her türlü olacak. Dur. Vasallaştıracağım. Savaştan. Ah, evet. Aa, ben orduyu dağıttım. Şimdi bayağı sıkıntı daha. Daha Fas savaşı da barış, evet. İtalya'da savaş ilan. İptal. Su toprak. Bakalım dur. Fransa şu an onlara karşı üstün geliyor İspanyollara karşı da neyse. Ticaret savaş. Ayının bug'ını kullanmazsak kesinlikle büyük bir sıkıntı olur. Bir de küçük şeyleri çağırıyorum. Yani adamın etrafında güçlü tek devlet Fransa'ydı. Onu da savaş toprak alalım diye harcadık. Yani bak işte Sahra. Evet.
Ticaret, savaş, evet. Tamam. Oğlum 42 bin ne lan? Oğlum benim de ne? Yani öyle. Hadi. Batur geldi. Batur geldi. Aha acaba adam var mı? Aa, ordusunu götürdü. Ha tamam burası. Evet. Aa, İsviçre'yi ne güzel almışsın biraderim ya. Öf. Harika harika. Almanya abi bu bana bulaştı. Bu nedir ha? İran'ı alayım dedim de ultimatum. Öyle öyle ya. Ben şu parayı bir artıya çıkarayım, öyle devam edeceğim videoya. Diğer türlü baya büyük bir sıkıntı olacak. Arkadaşlar sonunda tam bir para artıya çıktı derken adam çıkarma attı ya. Sicilya'ya çıkarma yapsam. Şu anın ordusunu bir paket edelim. Şimdi 1552'si şöyle bir Sicilya'ya çıkarma yapsam. Dur dur, Sicilya'ya yapma çıkarmanı. Oraya yapma, şuraya yap. Çünkü Osmanlı ana sınırları sıkıntılı. Tüh 500 doğru kaldı. Oğlum gel ben seninle barışayım ya. Zaten Fransa'daki tek toprağımı aldım. Aha kabul etti lan. Tamam artık şöyle biraz ordu basalım. Şurada nerede var birazcık? 4000. En fazla burada ya. Hadi orası bayağı bereketli bir toprak. Tamam hadi. Çok merak ettim ya. Bu ultimatumu hangi devlet kabul eder? Yani. Hakaret. Çünkü kabul etmezse büyük bir sıkıntı yok. Ultimatum ihlal. Kabul etmedim. Abiciğim bağımsızlık bildiriyor. Verme. Verme ya, verme. Sen verme, verme. Verme tamam mı abi gerekirsen. Zaten elimdeki tek şey de sensin. Diğer türlü ben bu bölümde bir şey kazanamayacağım. Zaten ilk önce ultimatumu yollasaydım. Tamam ya, 8000 oldu herhalde kabul eder.
Heh. Tam kabul edersin derken. Tam sevindim. Başka bir yerden bana da. Oğlum ya. Daha da İspanya ya.
Evet arkadaşlar merhaba.
Güçleneceksen geç. Şimdi peki o zaman savaşımızı ilan ettirelim. Teklifi gönder. Tamam. O benim toplumum kurt. Neyse. Bir de şu asimlelerimizi yapalım. Bu bir videoda bir tane mi iyi haber olur ya? Bir tane ya, bir tane. Hadi niye benim? He. Buradaki 8000'i ordu işi. Orduyu dağıt. Bir videoda nasıl sadece bir tane iyi haber olur be? Belki yüzden de hızlı geçti. Aslında daha biraz süre var. Türkiye'ye... Dur. Türkiye şu an kimlerle savaşta? Yeni Zelanda, Avusturya. Çok saçma. Barış. Evet. Bakalım. Kabul etmedik. Şimdi bu Birleşik Arap Emirlikleri gerekmiyor değil mi la? Gerekmiyor. Gerek. Biri de gereken biri bana savaş ilan etsin ya. Bir kere. Fayda şey mi istiyor? Neyse. Hadi şu asimini de bitirelim artık. El. Evet. Ya. Şimdi. Aha ben burada İran'ı serbest bırakayım zaten. Şekillendirmek için tam da o toprak gerekmiyor. Bir vasal serbest bırak. Nerede İran? Irak. Seçme. Şunları da bırakma. Yani bırak. Sadece o toprak. Değil mi? Başkent ayarı evet. Ne oldu? Ha. Hadi zaten çok bir şey de kalmamış. Hani iki toprak bir şey kalmamış. Nerede? Tak tak tak. Şimdi bu işte tek bir iyi haber, o da Irak. O da başlıydı be. Bu videoda öyle acayip iyi bir haber alamadım. Ama hadi Cumhuriyet. Abi ben Karadağ'ı alsam ya. Alacağım ya şu bölümünden hemen önce. Şu bölümün son savaşını yapayım hemen. Herhalde Kıbrıs'tan çıkar yeter. Hemen bir tur daha. Hadi bakalım.
Yetiştir. Eksiye düşmedi. Tamam, harika bir şey. Yine eksiye düşmedi. Hayır, aslında ben bu nüfusu Arnavutluğu falan da mı işgal etsem ya? Neyse. Bununla barışım sona ermiş. Neyse. Fars'ta savaşım devam ediyor. Barışalım ben bu Fars'la ya. Evet. Birleşik Arap Emirlikleri sen de uzarsın. Heh, tamam, ben de barıştırdım. Yok hacı ya, Birleşik Arap Emirlikleri barışmıyor. Herhalde bayağı Afrika'yı dolaşıp gelecek. Neyse. Savaş ilan et. Evet, şimdi çıkarmamı yaptım. Burayı ben bir alayım. Burada iki seçenek var. O piti piti yapacağım. O piti piti karameli sıkı. Arnavutluk çıktı. Ben bu savaşın iyi geçeceğini hiç sanmıyorum. Aha. Acaba yetmez diye düşünüyordum da ya. Dur şuraya bir tık daha fazla yolla burası var. Arnavutluk barış yapsak. Evet. Çekil oradan orada dışı. Aha, kabul et. Kabul etti, buraya biraz daha ordu getirsem ben. Oğlum biraz daha ordu baş götür oraya. Orada bir yetmedi ya, şu şeyi de alacağım ben son olarak da öyle bırakayım. Yüksek ihtimal. Oğlum. Buradan dolaşılabiliyor muydu ya? Şimdi. Ama olmuyordu ki daha böyle. Ancak orada basabilirim şurada böyle. Hepsi birbirinden orada. Ha, sana bir sürpriz ha. Şimdi. A, C, E çok büyük bir sürpriz. Şimdi. Bütün orduları yolla şuraya ya. Bir dakika şimdi. Tamam, şimdi açtım bir parlaklığı.
Aha harika, buradan da şey varmış. Şöyle iki tur. Neyse şöyle. 3000 3000 kardeşler gönderelim. Hadi bak. Yok. Bu akıllanmayacak ya bu. Neyse. Artık diğer bölümde yaparız da. Neyse ya, şu an sözler biraz yok la uma. Yesun zaten seninle işim yok. Sen güçlenmen benim çok umurumda değil. Zaten daha sana yaşamıyorum. Hadi bakalım. Şu şey bitsin artık. Makedonya'dayız artık. Hadi ben Makedonya'ya geldim. Yanlış mı geldim? Demek ki yanlış geldim. He. Dur. O dur, o da saldırsın. Saldırın ya. He. Şimdi ne oldu sana söyleyeyim. İki saldırıda bütün her şeyi bitirdim. Oğlum. Sana az az fayda saldırdım sen. Sen fazla az az fayda saldırmışsın. Neyse. Bu her şeyi de aldık. Şimdi ileride bölüm ama iyi geçti. Ya. Şimdi bu bölümde ne yaptık? Biraz da olsa Balkanlarda güçlenmiş bulunduk. Onun dışında ne yaptık? Irak'ı bitirdik. Onun dışında başka bir şey yok bu bölümlük. Bu bölümlük hoşça kalın ve bay bay. Hadi bununla bu savaş. Oğlum siz niye barış? Ha. <laughs> Ben diyorum neden barışmışlar? Şu üç şeyden almış adam. Evet. Ne? Savaşta olduğum yok. Aa, Gürcistan'la cidden iyi ilişkilerim varmış da Türkiye ilişkim hala kötü. Böyle çok gereksiz bir yer Türkiye'ye savaş ilan etsin. Şurası ya. Bir şey de yapamaz yani. Evet, teklifi gönder. Bitir, bekle. Türkiye çünkü Orta Doğu'ya açılan kapı. Ne? Suudi Arabistan Mısır'a savaş ilan etmiş. Yüksek ihtimal bir Mısır'ı kullanacağım. İlişki geliştir. Tamam, bu bölümü burada bitiriyorum. Hoşça kalın ve bay bay.